Herkese merhabalar tekrardan. Bugün günlerden pazar. Sokağa çıkma yasağının ikinci günündeyiz. Dün bütün gün evde yattık. Hiçbir şey yapmadım. Sadece yemek yaptım. Onun dışında inanın yani bir oraya yatıyorum, bir buraya yatıyorum. <laughs> Yani evdeki herkes aynı şekildeydi. Tabii ki Çınar'la oyun oynuyoruz. Saklambaç oynuyoruz. Ebelemecelik oynuyoruz. İşte ne istiyorsa onu yapıyoruz. Çok sıkıldı. İnanılmaz. Sürekli anne ben çok sıkıldım. Ben sıkılıyorum. Of sıkılıyorum. Ama çıkamayız değil mi dışarı? Diyor ki bu bonibonlar var ya. Anne diyor bonibon istiyorum ama diyor marketler kapalı değil mi diyor. Ya dedim kıyamam. Evet anne marketler kapalı dedim. Bak açık olsa dedim alırdım ben sana. Neyse çok şükür öyle şey diretmiyor yani. Onun dışında bir ıspanak yaptım dün. Bir de fırında makarna yaptım. Dün ıspanağı yemedik. Sadece fırında makarnayı yedik. O böyle sıcak sıcak çıktığı zaman güzel oluyor biliyorsunuz. Bugün de ıspanağım var ve fırında makarnadan da 2 dilim var. Ama böyle büyük kalın 2 dilim. Hani bize yetecek kadar var yani. Yemek de yapmayacağım o yüzden. Defne güllaç istiyor. Dün de istedi aslında ama sonradan vazgeçti. Şimdi de İzmir bombasını bilmiyorum biliyor musunuz? İzmir bomba diye bir tatlı var. Böyle dışı kurabiye, içi çikolata gibi. Migros'ta satılıyor. Yani ben ilk defa Migros'ta gördüm onu. Daha önce başka hiçbir yerde yemedim. Ve gerçekten bayıldım. Sonra hani çok güzel, ben ofiste yemiştim. Sonra evdekilere de aldım. Onlar da çok beğendiler. Özellikle Defne, Hakan'ın o tarz tatlılarla çok arası yoktur. Ondan mı yapalım diyor. İşin aslına bakarsanız <laughs> benim canım hiçbir şey yapmak istemiyor. Ama hani Defne birazdan tekrar söyleyecektir anne bir şey yapalım diye. Bırak ben yapayım diyor. Ona da kıyamıyorum. Tamam dedim yaparım artık bir şey. Bakalım ya güllaç yapacağım ya da İzmir bomba yapacağım herhalde. Hani İzmir bombayı tutturabilir miyim bilmiyorum. Normalde gerçekten çok güzel bir tatlı. Ama aynısını yapabilir miyim? Daha önce hiç denemedim çünkü. Bakalım deneriz herhalde. Bir şekilde hallederiz diye düşünüyorum. Sizler neler yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor evde günleriniz? Bizim burada mesela Hakan sabah gitti fırına. Fırından bir şeyler aldı. Görüyorum bazı yerlerde. Sokaklarda fırın arabaları geziyor. Bizim burada öyle bir şey olmuyor. Çünkü fırın yakın. İşte fırının yakın olduğu yerlerde bunu yapmıyorlarmış. Dışarıda binanın önünde bekleyen 2 tane polis var. Binanın önü derken mahallenin kenarında bekleyen. İşte Hakan fırına gittiğini söylemiş. Tamam mı? Hani gidin bir sorun yok demiş polis de.
Ya sizde de öyle oluyor mu? Mesela normalde hafta içi de dışarı çıkmıyoruz ama hafta sonu bu sokağa çıkma yasağı olduğu zaman inanılmaz sıkıcı değil mi yani? <laughs> Çok enteresan. Ve hava inanılmaz güzel. İyi ki de böyle yasak yapmışlar gerçekten. Çünkü eminim birçok kişi çıkardı yani. Aman bir sahil havası alalım, aman bir deniz havası alalım diye. O oradan bu oradan çıkınca ne olacaktı? Hop, komple yine kalabalık. Yine yapılan bütün emekler çöp olacaktı yani. Ben de büyük ihtimalle Hakan erken gelirse yarın, gelmezse salı günü işe gideceğim. İşe gitmem lazım yani. İşte evraklarım var, yine onları toparlarım. Bazı işlerim var orada yapmam gereken, onları hallederim. Öyle bakalım. Sonra yine evdeyiz bildiğiniz gibi, yani yaptığımız değişik bir şey yok. Ana yüreği dayanamadı. <laughs> Ben şimdi yapıyorum İzmir bombayı. Böyle kolay bir tarif buldum. Bakalım nasıl olacak. Şöyle bir paket şekerli vanilin var. Yarım su bardağı ılık su. Bir tatlı kaşığından birazcık fazla şeker ve yarım çay bardağından az da sıvı yağ. Hamur için gereken malzemeler bunlar. İçi için de normal kahvaltılık çikolatalardan süreceğiz. Küçük bir hamur olacak. Şu yeterli diye düşünüyorum. Öncelikle sıvıları katıyorum. Elimle hamuru toparlamaya başladım. Böyle 17-18 tane falan çıkacakmış. Şimdi bunu yaptığımı görünce Hakan da dedi ki, ne yapıyorsun dedi. Dedim ki İzmir bomba yapıyorum. Ya dedi, ben de tuzlu bir şey yapıyorsun sandım, sevinmiştim dedi. İyi dedim, onu da yaparız. Gördüğünüz gibi bayağı küçük bir hamurumuz oldu. Hamurum çok güzel bir şekilde toplandı. Görüyorsunuz böyle yumuşaklığı bu şekilde. Ele yapışmayacak gayet yumuşak bir hamur oluyor. Zaten sıvı yağ olduğu için. Ama birazcık dinlendireceğim hamurumu. Bu dinlenirken de bir tane mayalı poğaça yapayım. Şöyle söyleyeyim aslında. Geçenlerde yapmıştım. Sütü ve sıvı yağı ısıtıp yaptığım bir poğaça vardı. İnanılmaz yumuşak, pamuk gibi bir poğaça. Ama o poğaça gerçekten çok güzel, pamuk gibi bir poğaçaydı. Birkaç arkadaş denemiş, bana söylediler hani birazcık sert oldu diye. Tekrardan acaba yoğururken göstersem mi? Çünkü gerçekten benimki o kadar güzel ve yumuşak oldu ki muhtemelen un oranını biraz fazla katmışsınızdır diye söyledim onlara da.
Şimdi birlikte yapalım tekrar onu da. Bu hamurum bir 15-20 dakika kadar dinlenecek. Üzerine şimdi bir streç film kapatayım hemen. Diğer mayalı poğaçayı yapmaya başlayayım. Az kilo aldık. Biraz daha kilo alalım. Hele ki bu bomba tam bir bomba yani.
Merhaba arkadaşlar. Ben Çınarlar.
Çınarlar. Biz şimdi oğlumla poğaça yapmaya geldik.
Ve biz poğaça yapmaya geldik değil mi?
Evet anneciğim, Çınar benim poğaça yaptığımı görünce tabii ki yanıma geldi değil mi? Tabağımı açıyorum.
Boş tabak.
Az önce bahsettiğim o günkü poğaçadan yapacağım. Pamuk poğaça. <laughs> Ne yapıyorsun?
Onu yine pamuk poğaçamıza hoş geldin diyelim.
Ya ben seni yerim. Acaba?
Sarılıyorum.
Tamam, sarılabilirsin. Ben de sana sarıldım. Şimdi malzemelerimizi sayalım. Bu ne?
Maya.
Tamam. Bir paket kuru maya ya da yarım paket yaş maya. Bir çay bardağı ılık su. Bir çay bardağı sıvı yağ.
Ilık su. Evet, sıvı yağ.
Bir çay bardağı süt. Her şeyimiz çay bardağıyla.
Evet, süt.
Sonra 2 tane yumurta, akı içine, sarısı dışına. Sonra 2 çorba kaşığı yoğurt. 75 gram kadar da tereyağı.
Ya tereyağı.
Yani bu dediğim gibi gramajı bilmiyorum. Ben öyle göz kararı koyuyorum. Bir tatlı kaşığı da tuz ekleyeceğiz.
Tereyağı.
Şimdi ilk olarak ön mayalıyı.
Anne, anne o tereyağı.
Evet anneciğim. İlk olarak ön mayalamayı yapıyoruz. Ilık suyu döktük. Tamam, şimdi sen mayayı dökeceksin, tamam mı?
Anne. İşte bitti.
Aferin. Aferin sana. Öf, nasıl koktu maya.
Maya da döktüm.
Mayayı koydum, suyu koydum. Sonra 3 tatlı kaşığı da şeker koyacağım.
Ben de.
Tamam, koy. 3 tane.
Bu parçalı koyuyorum.
<laughs> Evet.
3 tane.
Aferin sana be.
Bu kadar yeter.
Evet, bu kadar yeter arkadaşlar. Değil mi?
Evet. Aa.
Şimdi bunu şöyle bir karıştırıyorum.
Ben de.
Karıştır. Bu arada içine 2 çorba kaşığı kadar da un ekliyoruz.
Evet.
Dur anneciğim, elimi çıkarayım. Tamam, ekleyebilirsin. Aferin benim akıllı oğluma. Tamam, onu bana verebilirsin şimdi.
Ben de karıştırdım.
Karıştır hadi.
Maya da döktüm.
Evet. Şeker de döktün.
Parçalı koydum.
İşte poğaçamız çok güzel oluyor.
Evet. Buraları hiç kesmeyeceğim. Hepsini koyacağım. Çünkü Çınar'ın benim yanımda tekrar etmesi, yapması çok hoşunuza gidiyor.
Aa, o sıvı yağ. O bardak süt. O da boş. O boşluğu tabağı.
Bunu ilk yaptığım zaman da söylemiştim. Bu ön mayalamayı yaparken içine birkaç kaşık un atmanız mayanın hem daha çabuk gelmesini hem de daha güzel kabarmasını sağlıyormuş.
Rın.
Tamam, bunun bu kadar karışması yeter. Şimdi bunu bir 5-10 dakika kadar bekleteceğim.
Evet.
Ağzını kapattım. Bu burada beklerken ben de... Dur anneciğim, aman dikkat et.
İşte anne.
Şimdi bunun içine sütle sıvı yağını koyacağız.
Anne.
Gel şöyle.
Evet, sıvı yağ koyacağız.
Tamam, sütümüzü koyalım.
Bir parçalık koyduk.
Bunları da kaldıralım.
Şimdi de sıvı yağ.
Evet, koyabilirsin. Al bakalım. Aferin benim oğluma. Şimdi bunu serçe parmağım değince yakmayacak kadar bir şekilde ılıtacağım ocakta.
Süt, bir yağ. Sınıkı neydi? Sıvı yağ.
Evet anneciğim. Dur sen bunu bekle, ben bunu ocağa koyayım.
Evet, ocağa koy. Evet. Işığı yaktık.
Evet, ocağa yaktık.
Şimdi 11'de bekleyelim.
Bu arada da o mayalanırken, o ılırken ben şu İzmir bombalarımı...
Ocak alıyor poğaçamız.
Evet anneciğim. Şimdi başka bir şey daha yapıyoruz.
Evet. Başka bir şey yok.
Ablaya sürpriz.
Ben çişim yapıyorum.
Koş.
O zaman
Yani yaklaşık 17-18 tane kadar bir şey çıkıyormuş. Zaten küçük küçük bezeler olacak.
anne geldim işte.
Hoş geldin.
Hı. Hoş bulduk. 8, 9, 10, 11. Oldu tabii ki. Oldu. 11 oldu.
Kızlar, tepsimi hazırladım. Şöyle bir tane daha önce aldığımız ama niye aldığımızı bilmediğim, tadı çok güzel olmayan bir çikolatamız var.
Mozzarella koyuyoruz. Tane anne mozzarella.
Evet, onu kullanacağım. Eğer bu yetmezse de sarelle var, ondan koyacağım.
O da mozzarella'mız çok güzel.
Bunu açtım.
Böyle hediye var.
Dur anneciğim. Sonra bu çikolatadan iş çıkar mı diye bakıyorum.
Ben de lazım. Ben de.
Dur, dur bir tanem. Tamam, sen de koyacaksın ama bir saniye. Heh.
Özsen yanındaymış ya.
Tamam.
Evet.
Ya.
Yalıyorum.
<laughs> Ya Çınar ya.
Şöyle şuradan birleştiriyorum. Bu şekilde bir tanesi hazır olmuş oldu.
Aa, tebrik.
Abla biz poğaça yapıyoruz.
Defne ablacığım.
Dedi ablacığım biz poğaça yapıyoruz.
Kızlar, bombalarımız hazır.
Evet, bombalarımız hazır.
Defne'nin, Çınar'ın ve Özlem'in elinden çıktı bunlar.
O Defnelerin çınarlarını özlem.
Ya ne diyorsun sen?
Orada da bir tane bom bom.
Ben fırını 250 derecede buna şekil vermeye başlarken açtım. Max 250 derecede altlı üstlü fan ayarda. Şu anda ısındı.
Saat geç oldu.
Şimdi 220'ye alacağım. Bir 5-6 dakika kadar sürüyormuş pişmesi.
Saat 3 oldu.
Bakalım sonrası nasıl olacak. Dur anneciğim. Dur, düşeceksin, dur. Ya bu çocuk ne kadar çok seviyor kameraları ya. Direkt kameralara oynuyor.
Zabuya oldu.
Şimdi sanırım hamurum da gayet güzel bir şekilde ön mayası gelmiştir diye düşünüyorum.
Evet. Evet gelmiş.
Bakar mısınız, hakikaten şahane bir şekilde kabarmış.
Bakar mı? Bakın ne güzelmiş.
Ya ben seni yerim.
Ben karıştırıyorum.
Tabii ki karıştırabilirsin. Hadi karıştır bakalım. Bugün her şeyimizi Çınar yapacak.
Bu poğaçamız çok güzel oluyor.
<laughs> Abiler, ablalar.
Gel vatandaş gel.
Bakıyoruz. Oo.
Aa.
Oo, bu biraz fazla ısınmış. Ben bunu galiba kaynatmışım.
Ah.
Sabahtan beri de soğuyor. Şöyle yapsam, şunun içine döksem daha çabuk soğur bence.
Evet, çok zor.
Evet anneciğim.
Aa.
Ne oldu? Çiş mi geldi?
Bir tane gülüyorum. Anne çok güzel oluyor.
Evet, işimizi hallettik, geldik. Şimdi bunu Çınar karıştırırken ben bunun içine 2 tane yumurta akımı koyuyorum.
Evet, evet.
Tamam, sen karıştırmaya devam et. Aferin benim oğluma.
Önce ben.
Tamam, o zaman yoğurdu koy, ben karıştırayım, tamam mı? Dikkat et, tamam. Aferin sana. Dur.
Ay koydum.
Çok güzel koydun, tebrik ediyorum. Bunları da koyalım. O kadar çok bölündü ki video. Neyse, şu anda en son yumurta akını koymuştuk ve yoğurdu koymuştuk. Yine onlarla birlikte karıştırıyorum. Daha sonra bu ısıttığım 1 çay bardağı süt ve 1 çay bardağı sıvı yağ ekliyorum.
5, 46, 47, 51, 50,
Sonra yavaş yavaş ununu eklemeye başlıyorum.
84, 85, 86, 87, 88, 86,
Bu aşamada bunu almayacağım çünkü bundan çok zor ayrılıyor. Kaşığımı alıyorum. Şöyle bir toparlamaya çalışıyorum. Öncesinde elle yoğurmaya başlamadan.
Anne. Ben geldim.
Hoş geldin gözümün ışığı, gel. <laughs>
Hoş geldin.
Tamam, şimdi hamurumuzu böyle karıştırıyoruz Çınar'cığım, tamam mı? Birazcık daha.
Anne, tane beraber koyalım.
Tamam, bunu koyabilirsin.
Bir tane daha.
Tamam.
Ellerim hep un oldu.
Bir şey olmaz. Üstünü değiştiririz zaten. Un, çikolata, her şey oldu üstün. Bunu yapalım, sonra değiştiririz, tamam mı anneciğim?
Un çikolata olmadı.
Tamam, gördüğünüz gibi hamurum bayağı bir toplandı.
Bir şey olmaz.
Şöyle etrafındaki unu da almaya çalışıyorum. Sonra elimle yoğurmaya başlayacağım.
Anne gel. Ben daha geliyorum. Yapıyorum.
Şöyle üzerine unu serpip yoğurmaya başlayacağım artık. Toplaya toplaya. Bu arada bombalarıma bakıyorum. Sanki piştiler. Evet, kızarmaya başlamış. Çok fazla kızarmayacak. Onu hemen almam lazım. Hakan'cığım yardım eder misin hayatım ya? Ellerim çok unlu şu anda. Dikkat et, bir anda yüzüne ateş gelir çünkü maksimumda.
Olmamış ki daha.
Olmuş olmuş canım. Rengi çok şey olmayacak.
Kapatıyorum ben bunu bir.
Kapat canım.
Bir kapatalım. Bakalım.
Tamam. Böyle üzerine hafif hafif un serpe serpe yoğurmaya devam ediyorum. Çok güzel yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Sonra tereyağımı çıkarmıştım biliyorsunuz. Bunu bu işlemlere başlamadan önce çıkarın ki böyle hani elinizde parçalayabileceğiniz bir duruma gelsin. En son hamur bu aşamadayken tereyağını parçalıyorum ve hamurun içine yedire yedire yoğurmaya devam ediyorum.
Anne ben.
Gel gel.
Geliyorum.
Yavaş.
Geliyorum anne.
Tamam anneciğim.
Aa, o nedir?
Bez.
Evet, ben onu dökebilirim.
Yok, yumurtayı dökmeyeceğiz. Yumurtayı en son üstüne süreceğiz anneciğim, tamam mı? Onu da beraber süreriz.
Hayır hayır anne. Tane onunla döküyoruz.
Değil mi?
Evet.
Onu döküyoruz. Değil mi?
Tereyağını kattıktan sonra hamurumu güzelce 5 dakika kadar, belki biraz daha fazla yoğurdum. Gördüğünüz gibi ilk yaptığımda da söylemiştim. O kadar güzel bir dokusu var ki yumuşacık bir hamur ve asla elinize yapışmıyor, görüyorsunuz. Ne kadar yoğurursanız o kadar güzel olurmuş. Bu sefer böyle küçük küçük şöyle kayısı büyüklüğünde toplar yapacağım. Zaten
Koyusu.
pişerken de şişiyor.
Green, sen green.
Zaten yaparken görürsünüz. Bu şekilde kapağımı kapatıyorum ve hamurumu mayalandırmaya bırakıyorum. Hamurum mayalandı. Bayağı da mayalanmış, hatta taşmış bile. Şimdi şekil vermeye başlayacağım. Önce şöyle bir havasını alalım. Fırında mayaladım bu arada. Öncesinde bombayı yaptığım için fırın bayağı bir sıcaktı. O sıcağını aldıktan sonra fırının içine koydum ve gerçekten çok güzel bir şekilde mayalanmış. Hamurumun ne kadar cıvık olduğunu görüyorsunuz ama asla ele yapışmıyor. Şimdi şöyle havasını aldım ve direkt şekil vermeye başlayacağım. Dediğim gibi çok şişen bir hamur. Büyük yapmayacağım, böyle biraz küçük küçük yapacağım. Çınar, o ne anneciğim?
Bir su.
Peki. Şöyle yuvarlak yuvarlak yapıp direkt tepsiye koyacağım.
Bir.
Poğaçalarımı yaptım. Dediğim gibi bu sefer daha açık bir şekilde dizdim. Çünkü şöyle göstereyim. Şu poğaçalarım, bunlar ilk yaptıklarım nasıl kabardılar direkt. Şimdi üzerine temiz bir bez örteceğim. Bir 10 dakikada tepsi mayası yaptıracağım. Sonra da fırına atacağım. Tepsi mayam oldu gördüğünüz gibi. Ciddi kabarmışlar. Şimdi hemen bunu fırına atacağım. Ama tabii ki önce üzerine yumurta sarısı süreceğim. İlk tepsimi çıkardım şimdi. Öteki tepsime geçeceğim. Onunla alakalı bazı planlarım var ama bakalım olursa. Şunu onun için birazcık daha şuraya yanaştırmam lazım. Böyle çiçek ekmek formatında yapacağım. Anneciğim küçücük koydum ama çok şişiyor işte. Hani bakalım işte birbirine yapışırlarsa şöyle çiçek ekmek gibi yapacağım. Yumurtasını sürüp üzerine çörek otu ve susam koyacağım. Gösteririm en son halini. Bu şekilde atacağım fırına, bakalım. Hani böyle komple şişip inşallah güzel bir sonuç çıkar ortaya. Kızlar böyle kahvaltılık bir şeyler hazırladık. Poğaçam burada. Şöyle göstereyim, çok sıcak ama şöyle gerçekten pamuk gibi yandım. Şöyle gerçekten çok lezzetli oluyor, mutlaka deneyin. Burada bombalarımız. Böyle peynir tabağı falan hazırladım. Bu şekilde bize afiyet olsun.
Bu da pişti ama şu istediğim gibi kabarmamış. Buraya yapışmamış. Diğerleri tam anlamıyla yapışmış. Biraz daha yanaştırabilirdim. Neyse böyle çiçek ekmek formatında yapayım dedim. Bu da bu şekilde. Kettle'a su koydum. Nescafe suyu. Öyle bir ses çıkıyor ki dedim acaba videoyu açsam mı? Sonra dedim ki açıp şu sesi dinletmem lazım. Çınar'ı uyuttum şimdi. Sonra Nescafe yapalım dedik. Nescafe ile bu yaptığım bombadan yiyeceğim. Ben yemekte çok fazla yiyemedim. Çünkü poğaçadan 2 tane yedim ve tıkandım. Başka bir şey yiyemedim. Şimdi Nescafe ile onu yeriz. Hakan'la bana yapıyorum. Çınar da uyudu, Allah'a şükürler olsun. İnanır mısınız şu mutfağı toplamak 2 saatimi aldı. Yani fırınımın içi, geçenlerde ne yapmıştım ben? Fırında bir yemek yapmıştık. O zaman böyle bir şeyler sıçramış. Ve o da hani üzerine 2-3 kere bir şey yapınca o kadar kötü bir görüntüsü vardı ki. Neyse öncelikle onu temizledim. Sonra işte tepsilerimi yıkadım, onu yerleştirdim. Oh dedim tamam. Sonra fark ettiyseniz yine mutfağın halısını değiştirdim. Diğer halı yine kirlenmişti. Mutfağımı sildim, süpürdüm. Güzelce makinem doluydu, onu boşalttım. Tekrar çıkan bulaşıkları yerleştirdim derken yani neredeyse 2 saatim gitti yani mutfakta. Ya böyle hareketler yapınca ben konuşamıyorum ama. <laughs> Neyse Nescafe'mizi yapalım, içelim. Ondan sonra da artık <laughs> ya yapma bak çeviririm sana kamerayı. Nescafe'mi yaptım. Bu İzmir bombalarımdan da aldım. Ofisten beni izleyen arkadaşlarım varsa eğer benim buna hayran <laughs> olduğumu biliyorlar ve artık ofistekiler nefret ettiler. O kadar çok hadi alalım hadi alalım şeklinde geziyorum ki. Hakikaten Migros'takinin tip olarak aynısı oldu. Ya Hakan yapma. Üf, gerçekten ama. Mızıkçılık yapıyor. <laughs> Ben konuşurken böyle karşımdan hareketler yapıyor. Beni güldürmeye çalışıyor. Ben zaten gülüyorum zaten. Zaten <laughs> gülüyorum zaten. <laughs> Hakikaten Migros'takinin aynısından yapabildim. Şöyle göstereyim.
İzleyen arkadaşlarıma <laughs> sesleniyorum. Bundan sonra tamam istemiyorum, almayın. Bu arada pişirdikten sonra üzerine böyle çok azıcık süzgeçle kakao döktüm. Orijinali benim gördüğüm Migros'taki bu şekildeydi yani.
Orijinalini İzmir'de yapıyorlar.
Elbette ki İzmir'de yapıyorlardır. Vallahi. Birebir aynısı. Biraz fazla yağlı gibi sanki. Neyse ben bugün de mesaimi tamamladım. Yemekler yendi, çocuk uyutuldu, evler toparlandı. Yarın pazartesi, artık yarın yaparım işimi falan, hani salonun işini. Hafta sonu hiçbir şey yapmadık vallahi. Bir de Hakan evdeyken yaptırmıyor. Aman boş ver ne yapacaksın? Aman ev temiz. Aman şuraya şöyle bir süpürge tutarız. O yüzden efendime söyleyeyim, o yokken yarın güzelce temizlerim evimi. Bakarız yani. Kızlar size ne anlatacağım. Dün akşam saat böyle 10.30 falan zilimiz çaldı. Bu arada ama diğer binadakilerin de zili çaldı. Hani duyuyoruz, duyuldu yani. Neyse herkes kapıyı açtı, kendi dış kapısını. İşte birileri kim o diyor. Birisi bastı sanırım yukarıdan, artık kimse bilmiyoruz.
Kim oluyor?
Bastı zile, yani kapının otomatiğine. Kapı açıldı ama ne gelen var ne giden. Neyse hemen binadakiler işte yönetici falan indi aşağı, baktı kim var kim yok diye. <laughs> Ya Hakan bir gider misin? Ciddi bir şey anlatıyorum şurada. Aa. Neyse kimseyi görememişler. Sonra gece 1.30'da yine çalmış zil. Sen onu duydun mu? Ben ayaktaydım ama hiç öyle bir şey duymadım. Demek ki bize basmadı o zaman. Ciddi söylüyorum bak, Emine abla söyledi. Ekmek çöp bırakmaya geldi, çöp almaya geldiğinde.
Duymuş. Ya kafası güzeldir ya. Normal adam basar mı o saatte zili?
Hırsızlığa geliyormuş işte, kafası güzelliği mi var? Bütün aşağıda sokaktaki bütün ayakkabıları çalmışlar. Bu koronadan dolayı <laughs> şimdi sizi bıraktım Hakan anlatıyorum. Koronadan dolayı herkes ayakkabısını dışarı bırakıyor ya. Bu aşağı binalarda bir tane ayakkabı koymamışlar. <laughs> Emine abla diyor ki o kadar ayakkabıyı ne yapacaksa diyor.
İkinci elde satacak, ne yapacak?
Neyse yani meğersem gelen bir hırsızmış. Bu ikinci defa zile bastıklarında binada bir tane polis varmış. Hemen peşinden gitmişler. Hani aşağı inmişler ikinci defa kim bu diye. Biri koşarken görmüşler ama tabii ki yakalayamamışlar. O sırada da dışarıda da polisler var. Bu sokağa çıkma yasağından dolayı. Oradaki polis demiş ki hani ciddi de ihbar var. Bir hırsız dolanıyormuş, aman dikkat edin, kapınızı falan iyi kilitleyin. Dış kapınızı da açmayın demişler. Neyse kızlar gerçekten Allah korudu yani, korktuk, ciddi anlamda korktuk. Hani kapattık falan tabii ki kapıları kilitledik ama bizim dış kapıyı biliyorsunuz tahta. Yani üfleseniz açılacak cinsten.
Tahta.
<laughs> Neyse ev sahibiyle konuştuk. Dedik hani böyle böyle bir sıkıntılar varmış. Vallahi kapıyı değiştirelim.
Tamam dedi o da sağ olsun. Değiştirelim dedi. Önümüzdeki hafta gönderirim ben birilerini dedi. Ölçüyü alır yaptırırız dedi. Evet haklısınız dedi. Hakikaten can güvenliği yani bu öyle zevke istenen bir şey değil sonuçta. Neyse bakalım Hakan bir sus ne olur. Ya bir sus bir sus. Var ya şu muşlu adam. Bir sus konuşayım. Neyse kızlar böyle işte. Artık ben videomu kapatıyorum daha fazla. Bu şartlar altında video çekemiyorum. Yeni bir videoda inşallah tekrar görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.